Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Kur'an'da ve Tevrat'ta da geçen Nuh'un gemisinin Ağrı'ya indiğine inanılıyor. Tüm insanlığın ilgisini çeken bu her kültüre hitap eden evrensel olay nedeniyle Ağrı bölgesindeki çalışmalar da merakla takip ediliyor. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. KAÜ araştırma ekiplerince son yapılan keşifte geminin bulunduğu bölgede 7000 yıl öncesine ait yaşam izlerinin ortaya çıkmasıyla Ağrı Dağı bölgesinin ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya kondu. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Araştırma Başkanı Kafkas Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Ayhan Yardımcıel bu önemli keşfin dünya tarihi ve arkeolojisi açısından da çok önemli olduğunun altını çizdi. Yardımcıel, Ağrı Dağı bölgesinin hali hazırda ne derece zengin olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Bölge insanının ve birçok yerli yabancı araştırmacının da ilgi odağı olan Doğu Bayezid Üzengili köyü sınırlarında bulunan Hazreti Nuh'un gemisine çok yakın bir alanda ele geçirilen çanak çömlek parçaları ve obsidyen kesici alet bölgede 6500-7000 yıl önce yaşamın var olduğunu işaret etmektedir dedi. Yardımcıel, daha önce Doğu Bayezid'in hemen kuzeyinde keşfettikleri Kalus Kurgan alanı ve Kalus Kalesi ile Doğu Bayezid kent tarihinin 5000 yıla yakın bir periyot takip ettiğini ortaya koyduklarını, ancak bu son keşif ile kent tarihinin 6500 ile 7000 arası bir zamana yayıldığını gördüklerini belirtti. Yardımcıel, halkın kültür varlıklarına sahip çıkması gerektiğine de dikkat çekti. Peki arkadaşlar, bu keşif hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.